Hürriyet. Galatasaray'dan şimdi de Anderson Talisca çalımı sırtımda taşır getiririm demişti. Eyüpspor'dan sürpriz açıklama. Şampiyonluk hedefiyle yola çıkan ve transferde adımlarını buna göre atan Galatasaray, gündemi sarsacak bir yıldızın peşine düştü. Orta sahadaki Taylan Berkan Cicaldau'nun yerine Banko on bir oynayacak üç futbolcu birden transfer etmeyi planlayan Sarı Kırmızılılar, Anderson Talisca'yı listesine aldı. Orta sahaya kreatif ve asist, gol katkısı verebilecek oyuncu almanın şart olduğu görüşünde birleşen yönetim, bu hafta Brezilyalı futbolcunun transferi için çalışmalara başlayacak. Gözden kaçmasın. İşte Galatasaray'da Okan Buruk'un transfer planı. üç mevkiye en az altı oyuncu alınacak haberi görüntüle. Suudi Arabistan'da her sezon için sekiz milyon euro maaş alıyor. Suudi Arabistan'ın Al Nassr kulübünde forma giyen Anderson Talisca'nın kazancı ve toplam maliyeti konusunda yapılan araştırma, futbolcunun yılda sekiz milyon euro gelir elde ettiğini ortaya koydu. Yıldız futbolcunun aldığı bu rakam Türkiye standartlarında çok yüksek olduğu için kiralama formülü devreye sokulacak. Al Nassr kulübüne bir miktar kiralama bedeli sunacak olan Sarı Kırmızılılar bunun anında, Anderson Talisca'nın bir yıllık maaşının yarısını siz, yarısını biz ödeyelim, teklifini yapacak. Galatasaray'ın teklifinin maddi detayları ortaya çıktı. Sarı Kırmızılılar, yılda net altı nokta beş milyon euro alan Talisca için Al Nassr'a, ücretinin yarısını siz, yarısını biz karşılayalım, teklifini yapacak. Suudi Arabistan ekibinden olumlu sinyal alınırsa, Brezilyalı futbolcuya iki nokta beş milyon euro ve yedi yüz elli bin euro tutarında bonuslar önerilecek. iki nokta beş milyon euro Galatasaray'ın kasasından çıkacak, yedi yüz elli bin euro ise sponsorlar tarafından karşılanacak. Jorge Jesus'un özellikle istediği iddia edilmişti. Jorge Jesus'u teknik direktörlük görevine getiren Sarı Lacivertlilerde, transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Şu ana kadar Lincoln Henrique ve Bruma'yı kadrosuna katan Fenerbahçe'nin Talisca için görüşmelere başladığı öne sürülmüştü. Suudi Arabistan basınında yer alan habere göre, Jorge Jesus'un istediği yıldız için Fenerbahçe temaslarını hızlandırmıştı. Haberde deneyimli teknik adamın eski öğrencisini özellikle istediği ifade edilmişti. Ahmet Nur Çebi, sırtımda taşırır getiririm. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, siyah beyazlılara geri döneceği iddia edilen Anderson Talisca ile ilgili sorulan soruya yanıt vermişti. Çebi, bütçemiz belli. Ceyhun kazancı ile bütçelerimizi gözden geçiriyoruz. Taraftarı mutlu edecek her şeye hazırız. Ancak getireceğiniz futbolcunun maaşını ödeyemezseniz, bu kulübe zarar. Beşiktaş'ın bütçelerinde oynarsa, gider sırtımda taşır ve buraya getiririm. Olmayacak duaya amin demem. Ancak şartlarımıza uymalı. Uymayacaksa, Allah başka ülkelerde, başka takımlarda yolunu açık eylesin, demişti.
Eyüpspor'dan sürpriz Talisca açıklaması. Eyüpspor Kulübü, Anderson Talisca ile ilgilendikleri yönündeki iddiaları cevaplamıştı. Konu ile ilgili konuşan Başkan Murat Özkaya, Talisca ile Galatasaray ilgilensin. Alt ligde oynamayı kabul etmezler, ifadelerini kullanmıştı. Beşiktaş'ın iki bin on altı on yedi sezonundaki lig şampiyonluğunun kahramanıydı. Al Nassr'dan olumlu sinyal alınması durumunda Talisca ile masaya oturulacak ve halen takımda en fazla para alan futbolcu olan Fernando Muslera'nın aldığı iki nokta beş milyon euro ile yedi yüz elli bin euro tutarında bonuslar önerilecek. iki nokta beş milyon euro Galatasaray'ın kasasından, yedi yüz elli bin euro ise sponsorlardan temin edilmesi amaçlanıyor. iki bin on altı on sekiz arasında kiralık olarak Beşiktaş'ta oynayan Talisca, ilk sezonunda otuz iki maçta on altı gol, altı asist üreterek, takımın lig şampiyonu olmasında başrolü üstlenmişti. Brezilyalı, ikinci sezonunda ise kırk yedi karşılaşmada yirmi gol atıp sekiz asist yaptı. Benfica, Talisca'yı Beşiktaş'ın adından iki yıllığına Çin ekibi Guangzhou F C'ye kiralamış ve iki bin on dokuzda da on dokuz nokta iki milyon euroya bonservisini vermişti. Guangzhou F C, futbolcuyu iki bin yirmi birde sekiz milyon euroya Al Nassr'a sattı. Fanatik. Galatasaray Ola Solbakken'i bitiriyor. RyanBabel ve Sofiane Feghouli'nin ayrılması nedeniyle kadrosuna kanat forvet takviyesi yapacak olan Galatasaray'ın gözdesi Norveçli futbolcu Ola Solbakken oldu. Hürriyet. RyanBabel ve Sofiane Feghouli'nin ayrılması nedeniyle kadrosuna kanat forvet takviyesi yapacak olan Galatasaray'ın gözdesi Norveçli futbolcu Ola Solbakken oldu. yirmi üç yaşındaki oyuncuyu transfer etmek için Sarı Kırmızılılar, Norveç Ligi takımlarından Bodo Glimt kulübü ile görüşmelere resmen başladı. Kulübü ile olan sözleşmesi Ocak iki bin yirmi üçte sona erecek olan Solbakken için iki milyon euro bonservis bedeli talep etti. Galatasaray ise altı ay sonra sözleşmesi bitecek olan futbolcu için altı yüz bin euroluk bütçe belirledi. Erden Timur temaslarını sıklaştıracak. Her iki kanatta da forma giyebilen Sarı Kırmızılıların yeni gözdesi Solbakken'i Okan Buruk'un da çok beğendiği ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un bu transferi olumlu sonuçlandırmak adına önümüzdeki hafta temaslarını sıklaştıracağı belirtildi. yirmi üç yaşındaki futbolcu aynı zamanda Norveç milli takımında forma giyiyor. Solbakken bu sezon UEFA Konferans Ligi'nde on beş maçta yedi gol iki asistlik performansıyla dikkat çekmişti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.